Evet arkadaşlar, bugün tavuğun Muzo'yu akıllı durmadığı için beşe böleceğim. Sana bunu yapmak istemezdim ama Muzo... Lan, lan nereye gidiyorsun? Başını yemeye yavrum senin. Muzo seni bir yakalarsam kulağını yoğurt döküp parmağımı sokacağım. La bunun ayağı da yok, nasıl kaykay sürüyor? Oğlum ağır git Muzo, Muzo. Muzo ciğerime ateş düştü, ben ölem Muzo. Gözünü aç oğlum. Allah senin yerine beni çarpaydı oğlum. Elektroşok vermem lazım. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz. Muzo kalbi atmıyor. Açaydım kollarımı gitme diyeydim Muzo. Seninle çok güzel günlerimiz geçti Muzo. İlk doğduğunda bok torbası gibi günde iki kürek sıçıyordun ama sen benim küçük picimdin Muzo. Belki de kafanı kestim tüylerini yoldum diye böyle oldun ama. Oğlum hakikaten bu hayvan nasıl yaşıyordu böyle? Allah'ım sen kimseyi ciğer acısıyla sınama ya Rabbi. Uy. Seni hiçbir zaman unutmayacağım Muzo. Evet arkadaşlar, her beğeni bir Fatiha değerinde. Gideyim de taziye evini açayım bari. Durduk yere zarara girdim. Muzo ölmedin mi? Allah belanı ver.